Merhaba sevgili arkadaşlar.
Evet, merhaba. Saatler birdir biri gösteriyor ve işte yine biz geldik.
Yine dop dolu bir programla geldik sevgili arkadaşlar. Bu programımızda da her zaman olduğu gibi her şey var.
Hı, her şey yok tabii ki. Bazı şeyler var. Heyecanlandı elbette. Bir süre sonra heyecanlanmamayı da öğrenecek.
Neden böyle söylüyorsun ki? Ben lafın gelişi söyledim. Herkes böyle yapar. Değil mi?
Hı. Ne demek lafın gelişi söyledim. Lafın gelişi gidişi olur mu hiç Arda? Her şey yok. Bazı şeyler var.
İyi, tamam tamam. Bazı şeyler var. Sevgili arkadaşlar, bu programda her şey yok. Bazı şeyler var. Tamam.
Evet, şimdi oldu.
Programımıza küçük bir bölüm daha eklendi sevgili arkadaşlar.
Hı? Ya.
Ya artık programın sonunda bir mektuplar köşesi oluşturulacak. Neyse, lafı daha fazla uzatmayalım. Saatler birdir biri beş geçiyor ve program işte başlıyor.
Annesinin bir dediğini daima iki eden, hiç söz dinlemeyen yaramaz bir kuzu varmış. Ne dur tanırmış ne durak, ne otur tanırmış ne kalk. Öylesine yaramaz, öylesine üzüntü veren bir kuzuymuş. Bir gün yine annesinin sözünden çıkmış, kırlara vurmuş. Orası burası derken ansızın kurtla burun buruna gelmiş. Kurt dişlerini göstererek hain hain gülmüş. "Ee kuzucuk," demiş. "Şimdi pençeme düştün işte. Doğduğundan beri yolunu izini gözlerdim. Demek bugüne kısmetmiş seni yemek. Hazır ol bakalım." Kuzu kurtuluş umudu olmadığını görünce boyun bükmüş. "Herkesin alnına yazılan gelir kurt amca," demiş. "Haklısın. Senin yaşaman için beni yemen gerekli. Beni yiyeceksin ki güçlenesin. Gelen kışı atlatıp bahara eresin. Yalnız bir şey diyeyim sana. Uzun süredir gripten yatıyordum. Eni konu zayıfladım. Etim metim kalmadı. Dilersen bana izin ver. Bir ay palazlanayım, et tutayım, toplanayım. O zaman ye ki yediğine değsin."
Kurt kuzuyu şöyle bir süzmüş. Hmm, doğrusun demiş. Gerçekten bir lokmalıksın. Senin dediğin olsun, var git şimdi. Üç ay sonra ben gelir seni yerim. Yalnız senin adın ne? Söyle de öğreneyim. Geldiğimde başka kuzularla karıştırmayayım seni. Benim adım Beslengi demiş kuzu. Beslengi diye ünledin mi ben hoplaya zıplaya sana gelirim. Böyle demişler, birbirlerinden ayrılmışlar. Kuzu ağala dönmüş, kurt da başka avlar peşine. Gel zaman git zaman verilen süre dolmuş, kurt kuzunun ağlı yakınlarına gelmiş. Uzun uzun "Beslengi, Beslengi" diye ünlemiş. Kuzu kurdun sesini duyunca hemen tanımış. Sürünün ortasına girip kendini güvenceye aldıktan sonra "Beslengi akıllandı" diye karşılık vermiş. Onun için sen git, kısmetini başka yerlerde ara ey kurt.
İyi günler sevgili arkadaşlar. Bugünün dünyasında başarının şartı çalışmak, çok çalışmak. Ee, bazen öğrenci arkadaşlarınız bir sınavdan önce çok çalıştıklarını ama sınavdan sonra başarısız olduklarını söylerler. Aslında bu onların çalışmalarının düzenli ve verimli olmamasından kaynaklanabilir. Acaba çalışırken nelere dikkat etmeliyiz ki sonuçta başarıyı elde edelim? Ne dersin? Sen çalışırken e, nasıl ders çalışıyorsun?
Ben öncelikle e, konularımı tekrar ediyorum. E, daha sonra e, ödevlerimi yapıyorum.
Evet. Demek ki arkadaşımız önce o gün okunulan ya da konuşulan konuları tekrar ettiğini, sonra da verilen ödevleri yaptığını söyledi. Şirin, sen okuldan eve geldiğinde neler yapıyorsun? Nasıl çalışmaya başlıyorsun? Nasıl çalışıyorsun?
Ellerimi, yüzümü yıkıyorum, üstümü çıkarıyorum, dersimi yapıyorum.
Nasıl yapıyorsun dersini? Ödevlerden mi başlıyorsun? Yoksa önce o gün okunan dersleri, öğrenilen konuları gözden geçiriyor musun?
Okulan konuları gözden geçiriyorum.
Ondan sonra?
Ondan sonra dersimi yapmaya başlıyorum.
Evet, isterseniz farklı bir e, konudan e, biraz da söz edelim. E, ders çalışırken nerede oturuyorsun Arzu?
Ee, Ben e, sandalyede oturuyorum. E, o e, öyle, e, öyle bir yerde oturunca daha bilinçli e, ve düzenli oluyoruz.
Daha rahat ders çalışıyorsun.
Evet, daha rahat ders.
Peki Savaş, sen e, ders yaparken e, nerede çalışıyorsun? Bir masada mı yoksa bir e, sedire oturup mu çalışıyorsun? Nasıl çalışıyorsun?
Bir masada çalışıyorum. Böylelikle e, dersimi rahatsız olmadan daha iyi yapabiliyorum.
Peki acaba odanın ısısı nasıl olmalı dersiniz? Şöyle sıcacık kemiklerimizi ısıtan bir oda mı olmalı yoksa çok soğuk paltoyla daha dinç olarak mı ders çalışırız? Ne dersiniz?
İkisinin ortası olmalı bence.
Evet, çok doğru. Ne çok sıcak ne de çok soğuk bir oda verimli çalışmak için uygun bir yer e, değil. E, peki ders çalışırken her zaman takıldığınız, bir türlü yanıtını bulamadığınız ödevleriniz olabilir. O zaman ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsun sen Serhat?
Ee, anneme danışıyorum veya babama.
Annene ya da babana danışıyorsun. E, peki başka ne yapabiliriz? Ne dersin?
Ee, o konuları e, tekrar tekrar e, okuyabiliriz veya e, Sertaç'ın dediği gibi e, anne ve babamıza danışabiliriz.
Bilir. Evet, anne babamız tabii ders çalışırken bizim en yakınımızda olan kişiler. Ama acaba anne ve babamıza sormadan önce kendimiz ne yapabiliriz ders çalışırken? Sen ne diyorsun Şirin?
Bence de ok okuyup anlayıp anlayıp da yazabiliriz.
Peki acaba başka bize yardımcı olacak kaynaklar yok mu dersiniz?
Var.
Ansiklopedilerden veya kitaplardan bulunabilir.
Evet, değil mi? Yardım istemeden önce kendimizin araştırıp bulmamız gerekir. Bunun için de ansiklopediler, dergiler, yardımcı kitaplar bize yol gösterebilir. Tabii ondan sonra da anlayamadığımız noktalar varsa büyüklerimizden yardım isteyebiliriz. Peki bir derste ya da okulda tümüyle başarılı olmak için neler yapılması önemli acaba? Sen ne düşünüyorsun?
Ee,
Başarının sırrı nedir dersin okulda?
çalışmak.
Evet. Peki e, sen ne düşünüyorsun Arzu?
E, Ben e, öğretmenimizi dinleyeceğiz. Öğretmenimiz bir şey anlatırken başka şeylerle uğra- uğraşmayacağız. E, eğer uğraşırsak e, başarılı olamayız. Öğretmenimizi e, güzelce dinlersek e, ve e, öğretmenimizin anladıkları, e, bize söylediklerini e, iyice din- e, dinlersek E, biz başarılı olabiliriz bence.
Evet, okulda başarılı olabilmek için ders çalışırken yapacağımız, dikkat edeceğimiz noktalar kadar okulda öğretmeni çok iyi dinlemek de önemli. Arzu ona değindi. Ee, peki acaba derslerimizi ne zaman çalışacağız? Bir süre hiç çalışmadan akşamları eve geldiğimizde başka işlerle uğraşıp bir ay sonra, on beş gün sonra mı ders çalışmaya başlayacağız? Ne dersiniz? Sen ne diyorsun Savaş?
E, derslerimizi zamanında ve gününde yapmalıyız. Eğer derslerimizi zamanında ve gününde yapmazsak o konuyu a- e, anlamlı biçimde öğrenemeyiz.
Evet, bir konuyu çok iyi öğrenmek için öğretmeni dinlemenin yanı sıra günü gününe çalışmanın da son derece büyük yararları var. Acaba yine de çalıştığımız halde, tekrar tekrar okuduğumuz halde anlayamadığımız konuları daha iyi öğrenmek için neler yapmamız gerekir? Ne yaparsın acaba? Bir konuyu okudun, açtın kitabı, defalarca okudun, öğretmeni de dinlemiş, dinlemiştin ama yine de anlayamadığın yerler var. Ne düşünürsün, ne yapmalı?
E, öğretmenlerime, e, büyüklerime danışırım.
Evet. Peki acaba özet çıkarmanın bir yararı olur mu? Ne dersin Şirin?
Olur.
Evet. Nasıl bir yararı olur?
Kendimiz özet çıkarmayı öğrenebiliriz.
Hı hı. Özet çıkarırken değil mi, ana noktaları belirleyeceğimiz için çok daha kolay bazen kavrayabiliriz. Ayrıca anlamadığımız kelimelerin adlarını çizmek, anlamadığımız, bilmediğimiz sözcüklere, e, kılavuzlara bakmak, e, sözlüklere bakmak da konuyu anlamak ve anladıklarımızı daha iyi öğrenmek için bize yardımcı olur. Hep bir araya gelmişken acaba bizi seyreden arkadaşlarımıza derslerinde başarılı olabilmeleri ve başarılı bir yıl geçirmeleri için neler öğütlersiniz, neler söylersiniz? Sen ne diyorsun Arzu?
E, bence e, derslerini iyice anlamadan önce e, anlamadan önce e, biraz düşünmeleri lazım.
Ne yapsınlar?
E, e, bu yüzden e, biraz düşünmeleri lazım ve de ben bütün arkadaşlarımın başarılı olmasını diliyorum.
Evet. Savaş, sen neler önerirsin arkadaşlarına ders çalışırken başarılı olmaları için?
Ders, e, derslerinde başarılı olmaları için derslerini gününde çalışmalarını öğütlerim. Çok çalışmalarını, anlayamadıkları konuları e, annemizden, babamızdan ve diğer e, yardımcı kitaplardan okumalarını, okumalarını ve gerekirse gerekirse özet özet veya özet çıkarmalarını öneririm.
Evet, eğer evlerinde yardımcı kitapları olmayan arkadaşlarınız varsa onlar ne yapsınlar? Ne dersin canım?
Onlar da e, annelerinden veya babalarından yardım alarak Derslerine çalışmalılar, öğretmenin anlattıklarını düşünerek de olabilir.
Evet, acaba kütüphaneler aklımıza geliyor mu? Yakınımızdaki kütüphanelerden yararlanabilir mi arkadaşlarımız? Ne dersin Ferhat?
Yararlanabilir.
O kütüphanelere gidip kütüphanelerden de bilmedikleri konuları araştırıp öğrenebilirler. Sevgili arkadaşlar, çalışmak hayattaki ilk ilkelerimizden bir tanesi. Çalışmak her zaman bizi başarıya götürmeli. Bu bizi mutlu eder. Bunun için de düzenli çalışma, verimli çalışma alışkanlığı kazanmalıyız. Önce okulda öğretmenlerimizi çok dikkatle dinlemeli, sonra evde çalışma ortamımızı verimli hale gelecek şekilde düzenlemeli, yardımcı kaynaklardan yararlanmalıyız. Haftaya tekrar bir arada oluncaya kadar hepinize mutlu ve başarılı günler diliyoruz. Hoşça kalın.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. E, değerli vakitlerinizden birazını bize ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Ama iyi de yaptınız yani. Heh. Sürekli ders çalışmakla olmaz canım. Biraz da dinlenmek, eğlenmek gerekir, öyle değil mi? Ben ve Sayın Arşa Ahmet bugün yine konuşacağız. Konuşmamızın konusu ne mi? Tatil, evet.
Sayın Arşı Ahmet, tatil sizin için çok uzaklarda herhalde, dürbünle bakıyorsunuz.
Eh, şey, konumuzun nasıl ders çalışmalıyız olduğunu sanıyordum. Ders çalışıyordum. Değişti mi?
E şey, aslında öyle öyleydi ama e, ben tatilden konuşmak daha ilginç olur diye düşündüm. Hı, hani yani bir fikir canım. Hı.
Olmaz efendim. Olmaz. Sizin isteğinize göre konu değişir mi? Nasıl ders çalışalım konusu çok önemli.
Aman ne önemli. Heh. Kitabı defteri açar okuruz, ne var bunda? Hı.
Hayır. O kadar basit değil. Daha az zaman harcayarak daha verimli çalışmak gerekir.
Bu derse daha az zaman harcama fikrini çok beğendim. Nasıl olacak bu? Hı?
Bakın, örneğin yazarak çalışabiliriz. Bu bizi iki üç defa okumaktan kurtarabilir.
Aa, çok güzel. Ne yapacağız? <laughs>
Ee, okuduğumuz yerin küçük bir özetini çıkarabiliriz mesela.
Hmm.
Çok önemli cümlelerini yazabiliriz. Diyebilirim ki böyle bir çalışma aynı yeri iki üç defa okumaktan daha etkilidir.
Aa, şey aslında ben hep yazarak çalışıyorum. Ee, böyle küçük küçük kağıtlara notlar alıyorum. Sonra onları cebime koyuyorum.
Olmaz. Yanlış. Çok yanlış.
Ee, şey şaka yaptım, şaka şaka. Ee, yazdık diyelim. Başka? Hı?
Ee, grup çalışması çok verimli olabilir bu konuda. Öğrenme hızında olumlu gelişmeler yapabilir. Ve tabii dersleri biriktirmeden zamanında çalışmak, okuldan eve gelince dersleri tekrarlamak da çok önemli tabii.
Ee, peki peki hepsini yaptık diyelim. Sonunda ne olacak? Sonunda.
Sonunda ne olacak? Dersler başarıyla bitecek ve tatil başlayacak.
Aa, bakın, bakın işte burası çok güzel. Ağzınızdan bal damlıyor sanki. En güzel şey tatil, tatil, tatil.
Hayır, en güzel şey hak edilmiş tatil.
Evet, tamam, tamam. Evet, dersleri çalıştık ya, tatili de hak ettik demektir. Artık her yer bizim. Gezeceğiz, eğleneceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, düzenli çalışın, öz çalışın. E, düzenli çalışamazsanız çok çalışın. Ne demekse. Yani bilinçli ve sistemli bir biçimde çalışırsanız çok daha başarılı olursunuz. Sonra da tatil var ya. Evet, söylentiye göre hak edilmiş tatil en güzeliymiş. Aslında bence de öyle. Hoşça kalın.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu sizinle sekizinci buluşmamız. Bizler bundan çok mutluyuz. Umarız sizler de bizlerle birlikte olmaktan mutlusunuzdur. Evet, şimdi bu haftaki konuğumuzla tanıştıracağım sizleri. Bu haftaki konuğumuz Hakan. Çevresinde yumuşacık bir sevgi yumağı oluşturan Hakan'ı bizim gibi sizler de seveceksiniz sanıyorum. Dilerseniz şimdi kendisine buradan el sallayalım. Okulda geçen yoğun bir çalışma haftasından sonra eve dönmenin mutlu ve telaşlı adımlarını atıyor Hakan. Aynı heyecan.